Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Eylül ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Çok sert ve gergin bir Ağustos ayını geride bıraktık. Üstüne Merkür Retrosu'ydu, Dolunay'dı, Kova Dolunay'ıydı, anlaşmazlıklar, iletişim hataları. Evet, Eylül ayından itibaren o enerji dalgasından çıkıyoruz. Eylül ayı Ağustos ayı kadar sert değil. Hatta Eylül ortaları inanılmaz güzel etkiler var. Ağustos bizi yordu ama artık o enerjide kalmayın. Geçti bitti olarak düşünün. Sevgili teraziler, Eylül ayının ilk 2 haftası dinlenmek, kendinize vakit ayırmak iyi gelecek. Eylül ayının ilk yarısı ve ikinci yarısı olarak anlatıyorum. Ruhsal ve spiritüel konularla ilgilenebilir, bilmediğiniz yönlerinizi keşfedebilirsiniz. Ekim'de sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma öncesi plan yapmak, kötü alışkanlıkları bırakmak, ruhsal ve fiziksel sağlığa odaklanmak, tutulmayla gelen yeniliklere hazırlık süreci olacak sizin için. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutun. 4 Eylül'de Mars Yengeç transiti var. Aralık ayına kadar bu devam edecek. Sizde kariyer, iş hayatı, statünüz önem kazanıyor teraziler olarak. Üstleriniz, otorite figürleri ve sizden yaşça büyük kişilerle bu dönemde tartışmaktan kaçının. Kariyerde daha çok çaba gösterebilir, görünürlüğünüzü artırabilirsiniz. 18 Eylül'de gerçekleşecek olan ay tutulması ile de işe dair konularda yaptığınız fedakarlıkların size olan etkisini fark edebilirsiniz. Bazı çalışma arkadaşlarınızla yollarınızı ayırabilirsiniz veya onların hayatındaki problemleri görebilirsiniz. İş ve çalışma koşullarında değişim olabilir. Sağlık problemleri de gündeminize gelebilir. Diğer taraftan tedavi olabilir ve iyileşebilirsiniz. 22 Eylül'de Güneş burcunuza geçiyor sevgili teraziler. Kendinize olan güveniniz artacak. Sağlığa dair sorunlar olduysa da çok daha kendinizi zinde hissedeceksiniz. 26 Eylül sonrası Merkür'ün de burcunuza geçmesiyle kendinizi çok daha doğru ifade edeceksiniz. Fikirlerinizi ve hayatınıza dair aldığınız önemli kararları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Evet, böyle bir giriş yaptıktan sonra şimdi detaylara geçelim. Aylık burç yorumu olduğu için 15 dakika kadar sürecek, size uzun gelebilir ama güzel doğa ve manzara resimleri eşliğinde sıkılmayacağınızı umuyorum. Uçak geçiyor bu arada. Eylül ayının iki önemli olayı var. Her ayda olduğu gibi bir yeni ay ve dolunayımız var. Dolunay parçalı ay tutulması olarak gerçekleşecek aynı zamanda.
Ayın ilk yarısından geri kalmış konulara ve gizli gündemlere odaklanabilirsiniz sevgili teraziler. Bu dönemde olayların kontrolünüz dışında geliştiğini, hatta size rağmen gerçekleştiğini hissedebilirsiniz. Kaygılarınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Özellikle kadınlarla ilgili yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Sevgi alma verme şekliniz, değerlerinizi derinlerinize sorgulamanız gereken bu süreçte yeni güçlü kararlara ihtiyacınız var. Kararsızlıkları kararlılığa dönüştürmeniz gerekiyor. 3 Eylül'deki gerçekleşen Başak Yeni Ayı'nın etkisiyle de iç dünyanıza dönmek, bir süre kendinizle baş başa kalmak sizi rahatlatacaktır. Öte yandan uzun süredir içinizde tuttuğunuz ve sizi negatif etkileyen düşüncelerinizi dışa vurmak için de terapiye yönelebilirsiniz. Bu dönem kendinizi yenilemek, toparlamak, endişelerinizden arınmak, yeniden özgüven ve enerji toplamak için kullanabilirsiniz. Sağlık konusunda kontrollerinizi aksatmamanız gereken bir dönemdesiniz. Yakınlarınızın sağlık sorunlarıyla da ilgilenmeniz gerekebilir. 4 Eylül'de Mars'ın Yengeç transitiyle Mars sizin 10. evinize geliyor. İşinizde, çalışma hayatınızda, iş düzeninizde, görevlerinizde, yöneticilerle ilgili konularda yeni başlangıçlar, değişimler olabilir. Mars başlangıçları simgeliyor. İşinizde yeni projeler, çalışmalar gündeminize gelebilir. İş kurma niyetinde olan ve hazırlığında olan teraziler için de hareketli bir, hızlı bir zaman dilimi. Resmi konularınız varsa yasal süreçler içerisinde daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Konular, süreçler hızlanacak, bekleme yaratan durumları da geride bırakacaksınız. 18 Eylül'deki Balık burcundaki dolunay aynı zamanda parçalı ay tutulması gerçekleşecek. İş ve işe dair tüm konular, hizmet, günlük hayat ve sağlık konuları üzerinden etki alacaksınız. Yöneticilerle iletişimleriniz, kendinizi doğru ve sakin şekilde ifade etmeniz, kurallara uygun hareket etmeniz bu dolunay süresince ekstra önemli. İş hayatınızda sorun yaşamamanız, ani kopuşlar yaşamamanız açısından dolunay enerjisini dizginlemek gerekiyor. Günlük düzeninizde sürekli olarak her gün yaptığınız işlerde tamamlanan görevler olabilir. Sizi rahatlatacak, özgürleştirecek bir değişim olabilir bu. Bu dolunay sağlığınıza da etki edebilir. Kendinize lütfen dikkat edin. Çalıştığınız ortamda sinirleriniz gergin olabilir. Ofis arkadaşlarınızla olan iletişiminiz sert olabilir. Evcil hayvanlarınız varsa gözünüzün önünden ayırmamaya da dikkat edin. 23 Eylül'de Venüs Akrep transiti gerçekleşiyor. Venüs'ün ikinci evinize gelmesiyle maddi anlamda güzel bir Venüs etkisi alacaksınız. Venüs geldiği yeri güzelleştirir.
Elinize sizi rahatlatacak paralar geçebilir. Ne zaman? 23 Eylül'den sonra. Ortaklı paylaşımlarınız varsa ya da ortaklı paralarınızın paylaşımı diyeyim, aileden gelebilecek destekler söz konusu. Bunun dışında yaptığınız işte geliriniz de artabilir. Venüs'ün denk geldiği ikinci ev varlıklarınızı, sahip olduğunuz değerleri anlatır ve yeteneklerinizle de bağlantılı. Uçaklar havaalanına yakın olduğum için şu ana kadar aktive etmediğiniz, hayata geçirmediğiniz, görünür kılmadığınız bazı yeteneklerinizin üzerine gidebilirsiniz. Bu etkiyle birlikte onlarla yeni gelir kapıları da açabilirsiniz kendinize sevgili teraziler. Eylül ayında sağlık, hastane, çalışma hayatı, evcil hayvanlarınızla ilgili konularda yenilikler ve kadersel sonlanmalar söz konusu olabilir. Eylül ayının ilk yarısında hastane, sağlık, gizli düşmanlar veya psikolojik süreçlerde yeni başlangıçlar ve tedavi süreçleri ön plana çıkabilir. Bu dönemde ayrıca finansal olarak beklenmedik destekler alabilirsiniz. Ancak yurt dışı eğitim, seyahat, hukuksal konularında da bazı sorunlar gündeme gelse de sonunda yara almadan süreci tamamlayabilirsiniz. Düzenli ve sistemli bir hayat düzeni kurmanız gerekiyor. Bunu tavsiye edebilirim. Ancak ayrıca Plüton'un da Oğlak Burcu'ndaki son transitiyle ev, aile, gayrimenkul konularında da bazı krizsel süreçler son kez gündeminize gelebilir. Bu dönemde aile içinde sağlık ve sorunlar, bilhassa aile büyükleriyle ilgili süreçlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Eylül ayının ikinci yarısında ise çalışma hayatı, sağlık, gündelik işler veya evcil hayvanlarınızla ilgili konularda belirsizlikler gündeme gelebilir. Bulaşıcı rahatsızlıklar ve ayak, bel bölgesi, eklem rahatsızlıklarına da dikkat edin. Seyahatlerde veya uzak çevre akrabalarınızla ilgili süreçlerde bazı zorluklar da gündeminize gelebilir. Ancak kişisel olarak çok daha huzurlu olacaksınız ve çevrenizin desteği sizinle olacaktır. Kendinizi geliştirmeniz, yeni bir eğitim veya seyahat konularında şans sizin yanınızda. Bu bakımdan destekleniyorsunuz. Tanımadığınız kişilerle yapacağınız girişimlerde çok güven odaklı ilerlemeye, yanıltıcı durumlara karşılık riskli kararlar almamaya çok dikkat edin. Önümüzdeki 2 aylık dönemde mesleki konular ve aile konularında aksiyon oluşturacaksınız. Yeni fırsatlar sağlanırken bu noktalarda karar ve yaklaşımlarınız daha çok duygusal bakış açısıyla ilerleyebilir. Sevgili teraziler, Ve yükselen teraziler, içe dönüp tüm hayatınızı sorgulayıp iç muhasebe yapabilirsiniz bu ay. İş, ev, sağlık, ilişkiler gibi hayatınızda her alanda bir iyileştirme, düzeltme ve şifa isteyebilirsiniz. Bunun için de yanlış, eksik görmek, düzeltmek gerekebilir. Vize, yolculuk, tayin, hukuki konularda yanılgılara dikkat edin. Sağlık konularında tamamlanmalar olabilir. Estetik dokunuşlar ve imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, muhtemelen bir süredir kontrolünüz dışı gelişen durumlarla karşılaştınız. Bir şeyleri değiştiremediniz ya da bazı şeyleri mecburi kabullenişe geçtiniz. Yaşam alanınızda size yük olan şeylerle vedalaşma kararlarınız geldi artık. Vedalaşma zamanınız geldi. Kendinize vakit ayırabileceğiniz, motivasyonunuzu yükseltmeye odaklanabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Fiziksel görüntünüze, sağlığınıza yatırım yapabilir, istekleriniz için yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili rahatsızlıklarınız varsa tedavi süreciniz başlayabilir. Mevcut tedavinizin şekli değişebilir veya sonlanabilir. Bağışıklığınızı güçlendirmenizi tavsiye ederim. Alım satım işleriniz varsa verilen sözlere ve vaatlere kuşkuculukla yaklaşın, şüpheyle yaklaşın ve sağlıklı bakmanız faydanıza olacaktır.
Eşiniz veya partnerinizle.
İletişimleriniz hassas olabilir. Eksik bilgilendirme, üstü kapalı konuşmalar veya bazı bilgilerin saklanması aranızda güven sorununa neden olabilir. Karşılıklı varsayımlar üzerinden yaklaşımlarınız aranızda yanılgıları artırabilir. Bu nedenle keskin yargılarda bulunmaktan kaçının. Geçmişten gelen ve çözüme ulaşmayan konular varsa bunlar da gündeminize gelecektir. Ancak konuyu daha uyumlu ve ılımlı bir şekilde ele alarak uzlaşma sağlayabilirsiniz. Fakat uzun süredir çözemediğiniz ve sürekli tekrar eden sorunlarınız varsa bu da ayrılık kararınızı getirebilir. Ayrılık kararınızı aktifleştirebilir. Evet, gözlerinizdeki perde kalkacak bu ay ve ertelenen kararları almak için harekete geçeceksiniz. Ekonomik durumunuzda olumlu değişiklikleri bekleyin. Olumsuz yorumları da bir kenara bırakın ve kendi iç sesinize kulak verin. Sezgileriniz ve rüyalarınız sizi doğru yola yönlendirecek sevgili teraziler. Satürn'ün karşıt açısı da ruhsal sağlığınızı korumak adına hayatınızdaki bazı gereksiz alışkanlıkları, rutinleri ve yükleri bırakmanız için de size fırsat sunacaktır. Venüs'e tekrar bakalım. 24 Eylül'e kadar sizin burcunuzda, yani birinci evinizde seyahat ediyor. Birinci ev dış görünüşünüz, kimliğiniz, bedeniniz, sağlığınız gibi konuları gösterdiğinden yönetici gezegeniniz olan Venüs birinci evinizde ilerlediği süre boyunca size ayrı bir çekicilik ve karizma katacaktır. 24 Eylül'e dek her türlü aşk, meşk, romantizm, ilişkiler ve para içeren konularda destekleneceksiniz. Bol bol flört edin, giyinin, süslenin, kuaföre gidin, bakım yaptırın. Bu dönem normalden çok daha fazla ilgi çekip beğenilirsiniz. Pahalı aksesuarlar ya da ürünler almak isteyebilirsiniz. Alışveriş yapmaya daha meyilli olabilirsiniz. Venüs sever böyle şeyleri. Dış görünüşünüze, bakımınıza para harcamaya Venüs sizi itebilir. Bir de bu dönem iştah açabilir. Venüs biraz kilo aldırabilir. Canınız tatlılar ve hamur işlerini normalden daha çok çekebilir. Bunlar dışında da kazandığınız paralar bu dönem artabilir. Beklenmedik yerlerden gelirler gelebilir. Kadınlarla bağlarınız güçlenebilir. Öz saygı ve öz sevgi kavramınız da iyiye gidebilir. Güneşe bakalım şimdi. Güneş de 23 Eylül'e kadar sizin 12. evinizde, Başak Burcu'nda şu anda Güneş. Daha sonra sizin burcunuza geçecek. 12. evinizde bilinçaltı, ruhsal durumunuz, sezgiler, hayal gücü gibi konuları gösterdiğinden 12. ev. Bu dönem biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz ya da kendinize dönmek istediğiniz zaman olabilir. Hayatınızı biraz askıya alıp arka planda hayatınızın muhasebesini yaptığınız bir dönem olabilir. Hayatınızda size ve psikolojinize iyi gelmeyen, sizi yoran ve aşağı çeken durum veya kişileri fark edip bunlardan arınmak isteyebilirsiniz. En doğrusunu yaparsınız. Size negatif enerji veren, enerjinizi aşağı çeken kişiler varsa bunlara hemen mesafe koyun ya da uzaklaşın, hayatınızdan çıkartın artık. Hani akrabanızdır ya da çalıştığınız iş yeridir, hayatınızdan çıkartamıyorsunuzdur ama mesafe koyabilirsiniz. Bu dönem harekete geçmek için değil de harekete geçmeden önce plan yapıp son hazırlıkları tamamlamak için de daha uygun bir zaman. Zaten harekete geçecek enerjiyi bulamayabilirsiniz. Güneş teraziye geçtiğinde ise harekete geçmeye ve eskisinden daha güçlü, verimli başlamaya hazır olmuş olacaksınız. Bu dönem ayrıca her türlü psikolojik ve spiritüel çalışma için de çok uygun bir dönem. Ayrıca manevi fedakarlık içeren her türlü konu içinde de uygun. Bağış yapmak, gönüllü çalışmalar ya da hayır işleri için de güzel zamanlar sizin için. Hemen özet yapalım. Eylül ayının ilk yarısı krizli alanlarınızı görmek, kendinizi değiştirmek için bir fırsat olarak düşünebilirsiniz. Yıkımın içinde yenilenme zamanı geliyor da diyebiliriz. Eylül ayının ikinci yarısı için ise iş ilişkilerinizde bir takım yenilikler sizi bekliyor. Ayrıca sağlık alanında da beklenmedik rahatsızlıklar devrede olabilir.
Buna da dikkat edin. Yurt dışı ile ilgili işlerin önem kazanacağı hareketli bir Eylül ayı sizi bekliyor diyebiliriz. Eylül ayında iletişiminiz ve girişimlerinizde yanıltıcı etkilere karşı da dikkatli davranın. İş hayatınız ve sağlığınızla ilgili konulara dikkat edin diye epey bir bahsettim. Hayatınızda bazı konularda belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız sorunları abartmadan olumlu taraflarını görmeye çalışmanız yerinde olur. Ay sonunda özgüveniniz artacak ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü 23 Eylül'den sonra sizin mevsiminiz başlıyor. Başak mevsimini bitirdik. Terazi burcunun mevsimi olacak Ekim ayı. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli bir Eylül ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı cevaplıyorum. Hemen olmasa da birkaç gün sonra mutlaka geri dönüş yapıyorum sorularınıza. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.